Merhaba arkadaşlarım, hepinize iyi günler. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım? Mutfağıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Arkadaşlarım bugün karalahana sarması yapacağım. Şu suyunu ben vaktinizi almamak için, videom fazla uzun olmasını istemediğim için suyumu koydum. Su kaynamaya başladı. Lahanalarımı yıkadım. Bu çöp taraflarını kopardım yani. Hazırladım. Şimdi kaynayan suya haşlaması için bırakacağım. Haşlanacak. Hemen böyle fazla değil. Bir iki kaynasın. Su kaynamadan koymayalım arkadaşlar. Su böyle kaynamaya başlayınca koyarsak daha iyi olur. Su kaynamadan koyarsak hemen rengi falan da solar. Böyle yeşil renkleri kalmaz. Bu şekilde arkadaşlarım. Hemen 5 dakika kadar kaynatacağım. Haşlayacağım yani lahanalarımı. Evet arkadaşlarım, lahanalarım haşlandı 5 dakika kadar. Artık tepsime alacağım. Ve soğuk suya ilave edeceğim. Soğuk su koyacağım ki şok olsun. Pişmesi dursun yani. Sıcağıyla bırakırsak daha çok da pişer. Evet. Yıkayayım, süzdüreyim arkadaşlarım. Tekrar paylaşacağım. Tekrardan merhaba arkadaşlarım. Lahanamı şokladım, suya soktum. Soğuk suya, buzlu suya. Ki çünkü sıcağıyla bırakırsak parçalanır. Sıcağıyla da pişmeye devam eder. O yüzden buzlu suya koydum. Süzdürdüm. Şimdi arkadaşlarım içini hazırlayacağım. Şimdi pirincimi yıkadım burada. Kenarıya alayım. Ocağımı da açayım. Sırasıyla önce şöyle bir yarım su bardağı kadar, yarım su bardağı veya bir tık daha fazla yağ ilave ettim. Sıvı yağ. Burada arkadaşlarım soğanlarım var. Şöyle soğanlarımı ilave edeyim. 3 büyük boy soğanım var. Rondodan geçirdim. Şöyle minik minik olsun diye. Çok da ufalttırmadım. Bu sefer acı suyu çıkar, olmaz. Kavrulmaz güzel.
Sırasıyla burada da domates biberimle biber salçam var. Maydanozum var içi için. Şöyle nanem var, tuzum, toz biberim var, karabiberim var. Sırasıyla ilave edeceğim. Soğanlarım kavrulsun. Şöyle çok az, fazla değil. Tuz ilave edeceğim. Çünkü tuzunu fazla koymayacağım. Tansiyonlu olanlar yiyemez. Yarım su bardağı sıvı yağ dökmüştüm ama şöyle bir yarım çay bardağı kadar daha ilave edeceğim. Çünkü az gibi oldu yağı. Evet. Bu şekilde kavuracağım. Soğanları kavruldu bir güzel. Bu kadar yeterli. Şimdi şöyle 1,5 yemek kaşığı biber salçamla 3 yemek kaşığı domates salçamı ilave ediyorum. Güzel kavurayım. Çiğ kokusu çıksın, domateslerin kokusu çıksın, salçanın kokusu. Evet, bir güzel kavruldu. Salçanın kokusu da çıktı, çiğ kokusu. Şimdi pirinçlerini ilave edeceğim. Evet, maydanozlarımı da ilave edeyim. Baharatlarını saymıştım. Neler var? Baharatlarını ilave ediyorum. Ve hepsini birlikte karıştıracağım tekrardan. Evet, güzel karıştırdım. Çok güzel oldu içi de arkadaşlarım. Bakın daha şimdiden tane tane. Ben hiç su koymam arkadaşlarım. Yani dolmaların, sarmaların içlerine. Pirinçlerimi de baldo pirinçle sararım her zaman. Yani tabii ki evinde ne bulunursa da genelde öyle sarıyorum. Tane tane oluyor. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlarım, şimdi burayı hazırlayayım. Sarmaya geçeceğim.
İçini bir böyle tabağa aldım. Kaseye. Artık sarmaya başlayacağım. Yapraklarımın bazıları çok küçük arkadaşlarım. Bazıları çok büyük. Bunlar yavru böyle. Yavru yapraklar. Körpecik çok güzellermiş. Saracağım. Büyüklerini ikiye koparacağım veya üçe. Bunlar çünkü körpecik oldukları için küçük. Dediğim gibi büyüklerini 3'e, 4'e damar yerlerini alıyorum ki. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bize seviliyor. Yeniyor yani, hem de faydalı. Gördüğünüz gibi. Bu çok incecik. Bunu da tek böyle saracağım. Pişerken de patlar çünkü. Boyutları aynı olmayabilir. O önemli değil.
İçi de çok güzel oldu arkadaşlarım. Mis gibi. Bu lahanayı bir de şöyle sarıyorlar arkadaşlarım. Yöresel mısır kırmasıyla bizde Karadeniz'de yapılır. Fırınlanmış mısır kırması, ona soğan, işte pırasa içine hazırlarken o şekilde öyle hazırlanır. Biraz da böyle mısır unu tekrar koyulur böyle hani kıvamını alsın diye. Böyle acılı falan sarılır arkadaşlarım mısır kırmasıyla ama çok şahane oluyor. Fırınlanan mısırı böyle öğütüyorlar. Diyeyim bulgur gibi. Bilenler vardır tabii ki. O şekilde öyle de çok lezzetli oluyor. Böyle arada sırada öyle de yaparım. O da çok seviliyor. Hemen hemen yarıya kadar sardım arkadaşlarım. Çok sıkı yapmıyorum ki pişerken pirinçler içinde sıkışıp sert kalmasın, tıkır tıkır. O yüzden biraz böyle gevşek sarıyorum. Evet arkadaşlarım, sarma işim bitti. Şimdi tencereme dizmeye başladım. Şöyle dibinden. Evet, güzelce diziyorum arkadaşlarım.
Evet, dizdim. Şimdi ocağıma alacağım arkadaşlarım. Pişireceğim. Evet, sarmamı ocağa aldım. Şöyle üstüne salçalı su yaptım. Bir çay bardağı kadar da yağ ilave ediyorum. Evet arkadaşlarım, kaynasın, altını kısacağım. 40-45 dakika kadar ateşte pişireceğim. Tuzluya koymayacağım arkadaşlarım çünkü içinin tuzu iyi. Fazla tuzu yiyemiyoruz. İsteyen tabağına koyabilir, serpebilir yemeği, sarmalarına. Evet arkadaşlarım, bu şekilde kapağını kapatacağım. Kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Tekrar paylaşacağım sizlerle piştikten sonra. Evet, kaynamaya başladı sarma. Üstüne şöyle bir tabak kapatıyorum arkadaşlarım. Ve altını kısacağım bu şekilde. Kapağını kapatıp bu şekilde 40 dakika kadar pişecek. Evet, altını kıstım. Tekrar pişince paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlarım, kara lahana sarmam çok şahane pişti. Çok güzel. Fıstık gibi pişti vallahi, misler gibi. Şimdi daha çok sıcak, altını yeni kapattım. Çok güzel oldu arkadaşlarım. Tabağımı, servis tabağımı alacaktım ama daha sıcak. Şimdi şu anda alamam. Sizlerle de paylaşmak istedim. Tam 50 dakika pişirdim. Kısık ateşte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlarım. Hepinize sağlıklı kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere inşallah. İyi günler hepinize.